Bilgi yetmez, anlam gerek. Bilgiye ulaşmak kolay ama anlam üretmek, işte orası zor. Bilmek sadece başlamak demektir. Gerçek dönüşüm bilgiye anlam katınca başlar. Bilgi sadece ne olduğunu söyler. Anlam niçin önemli olduğunu. Aynı bilgiye sahip iki kişiden biri hayatı değiştirir. Diğeri hiçbir şey yapmaz. Çünkü biri sadece bilir, diğeri ise anlar. Anlam, bilginin vicdanla buluştuğu yerdir. Anlam olmadan bilgi sadece yığındır. Bilgi zihni açar, anlam kalbi harekete geçirir. Bilgi yetmez, anlam gerek. Sen ne düşünüyorsun? Yorum yap, paylaş. Düşünmeye bir başkasını da davet et. Yazının tamamı için link açıklamada, profilde.